فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان من الدهر لم يكن شيئا مذكورا İnsan henüz anılır bir şey değilken üzerinden çok uzun bir süre geçmedi mi? İnna halaqnal insana min nutfatin amshajin نبتليه <laughs> فجعلناه hiç kuşkusuz biz insanı karışık bir nutfeden yarattık. Biz onu deneyeceğiz. Bu yüzden onu işitir ve görür kıldık. İnna hadaynahu sabila imma şakiran ve imma Gerçekten biz ona yolu gösterdik. Şükreden veya nankörlük eden biri olmak artık ona kalmıştır. <laughs> Ancak biz nankörlük edenler için zincirler, demir halkalar ve alevli bir ateş hazırladık. اِنَّ الْاَبْرَارَ يَشْرَبُونَ مِنْ كَأْسٍ كَانَ İyilerse, karışımı kafur olan bir kadehten içeceklerdir. aynen Bu, Allah'ın kullarının, içecekleri akıttıkça akıtacakları bir pınardır. bin <laughs> ve Onlar adaklarını yerine getirirler. Kötülüğü her tarafı kuşatacak olan günden korkarlar. Ve <laughs> Ve ve Çok sevmelerine rağmen yine de yiyeceklerini yoksula yetime ve esire yedirirler. <laughs> İnne ma nut'imukum li vejhi Allah. La nuridu minkum cezaa'u ve la şükura. Ve onlara biz sizi sırf Allah'ın hoşnutluğu için doyurmaktayız. Sizden ne bir karşılık ne de teşekkür bekliyoruz. <laughs> Çünkü biz yüzleri asacak olan o dehşetli günde Rabbimizin azabından korkarız derler. فوقاهم Allah onları o günün kötülüğünden koruyacak, yüzlerine bir parlaklık ve gönüllerine sevinç verecektir. وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّةً وَحَرِيرًا O onları Güçlüklere göğüs germelerinden ötürü cennetle ve ipekten giysilerle ödüllendirecektir. <laughs> Onlar orada koltuklar üzerine yaslanacaklar ve orada ne yakıcı bir güneş, ne de dondurucu bir soğuk görecekler. وَدَانِيَةً عَلَيْهِمْ ضِلَالُهَا Cennet ağaçlarının gölgeleri üzerlerine sarkacak, meyvelerini toplamak ise kolaylaştırılacaktır. وَيُطَافُ عَلَيْهِمْ بِآنِيَةٍ Aralarında gümüşten kaplar ve ölçülerini kendilerinin belirledikleri billur gibi gümüşten kaseler dolaştırılacaktır. وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنْجَبِيلًا عَيْنًا فِيهَا تُسَمَّى سَلْسَبِيلًا Onlara orada karışımında zencefil bulunan ve selsebil olarak adlandırılan bir pınardan bir kadeh sunulacaktır. وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ <laughs> Aralarında ölümsüz gençler dolaşacaktır. Sen onları görsen kendilerini etrafa saçılmış inciler sanırsın. Ve <laughs> Orada nereye bakarsan bak, karşında bir nimet ve çok büyük bir hükümranlık görürsün. Orada nereye bakarsan bak, karşında bir nimet ve çok görürsün. وفضة وسقاهم Üzerlerinde ince ve kalın ipekten yeşil giysiler olacaktır. Gümüş bilezikler takınacaklardır. Rableri onlara tertemiz bir içecek içirecektir. İnne hâzâ lekum cezâ وَكَانَ سَعْيُكُمْ مَشْكُورًا Onlara bütün bunlar sizin ödülünüzdür. Böylece çalışmanız karşılığını bulmuştur denilecektir. إِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْقُرْآنَ تَنزilâ Bu Kur'an'ı sana indiren biziz. فاصبر تطع منهم Öyleyse Rabbinin hükmünün gelmesini sabırla bekle ve onlardan hiçbir günahkara veya nanköre boyun eğme. Sabah akşam Rabbinin adını an. ومن الليل فَاسْجُدَ له وسبحه لَيْلًا طَوِيلًا Gecenin bir bölümünde ona secde et ve geceleyin onu uzun süre tesbih et. <سؤال> Onlar şu geçici olan dünya hayatını seviyorlar. Önlerindeki ağır bir günü ise ihmal ediyorlar. <laughs> Onları biz yarattık ve bağlarını sımsıkı bağladık. Dileyecek olursak onları yok eder, yerlerine benzerlerini getiririz. Hiç kuşkusuz bu bir hatırlatma, bir öğüttür. O halde kim dilerse Rabbine ulaştıran bir yol tutar ve ma teşaauna illa eynesha Allah inna Allah kana aliman hakim Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz Kuşkusuz Allah çok iyi bilen çok bilge olandır Yol dâhilü me yeşâû fî rahmetih ve'zâlimîne addalehum azâben elîm. O dilediğini rahmetine sokar. Zalimlere gelince o onlar için can yakıcı bir azap hazırlamıştır.